Evet, 60 yaş üzeri ve kronik hastalığı olanların evden mümkün olduğunca çıkmaması, koronavirüs rahatsızlığından, hastalığından etkilenmemesi için belediyelerde önlemlerini alıyor kalmak, özellikle de kronik hastalığı olanların ve yaşlıların, işte onların evlerde kalabilmesi için onların ev ihtiyaçlarını, alışverişlerini belediyeler yapıyor. Biz de şu anda Altındağ Belediyesi ile birlikte yapılan bir alışverişi bir haneye teslimini gerçekleştireceğiz. Dediğimiz gibi Altındağ Belediyesi'nin bir hizmetini şu an ekranlarınıza getiriyoruz ancak tüm belediyelerde bu hizmetin yavaş yavaş başlayacağını söyleyebiliriz. Zira AK Parti'de belediyelerine bu konuyla ilgili bir genelge gönderdi. Kronik rahatsızlığı olanların, 60 yaş üzeri hastalığı olanların bu noktada alışverişlerinin yapılması için ekipler ne yapıyorlar? Öncelikle ekiplere bir telefon geliyor ve bu telefonla birlikte hangi adresin ihtiyacı olduğunu öğreniyorlar ve daha sonrasında kişilerin kapısına gelip hangi ihtiyaçları olduğunu öğreniyorlar. Onları not ediyorlar ve bunun karşılığında belli bir miktar alışverişin tahmini ücretini alıyorlar ve daha sonra o alışverişe gidip bir marketten de işte şu anda da olduğu gibi evlere geliyorlar, alışverişleri teslim ediyorlar. Yine dediğimiz gibi bu hizmet belediye tarafından ücretsiz yapılıyor ancak alışverişin fatura bedeli tahsil ediliyor. O fatura ev sahibine gösteriliyor ve eğer alınan paranın ediliyor belediye görevlileri tarafından. Tabi bu noktada belediye görevlileri muhakkak kimlik kartlarını ibraz ediyorlar. Üzerlerinde görevli kartları da bulunuyor. Zaten ancak arama üzerine belediye ekipleri eve geliyor. Yalnızca bu işlemi belediye ekipleri yapıyor ve yalnızca arama üzerine, yani kişilerin talepleri üzerine evlerine geliyorlar. Bu konuda aslında dolandırıcıların, bir dolandırıcılığın önüne geçmek için de bunu vurgulamak lazım. Dediğimiz gibi bu şekilde bir fatura makbuzu da teslim ediliyor. Biz hemen sahiplerine de soralım. Efendim,
Ben de bunu aldım.
merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle şunu soralım. Evden çıkmıyor musunuz? Nedir durum?
Evden çünkü çıkmıyoruz. Diyanetimizin, devletimizin almış olduğu kararlara harfine uyuyoruz. Yaşımız itibariyle pek dışarı çıkmıyoruz. Sağ olsun belediyemizle telefon ettiğimiz zaman bize hizmette kusur etmiyorlar. Alışverişimizi yaptılar. Hal hatırımızı sordular. Teşekkür ederim size.
Ne ihtiyacınız vardı efendim? Neler getirildi?
Şimdi meyve ihtiyacımız vardı, onları aldık. Daha önceden de bu fazla yoğun olmadan koronavirüs bazı deterjan türlerimizi falan almıştık ama şimdi acil olan meyve türüydü, onu da aldılar. Çok teşekkür ederim sizlere.
Peki, peki.
Kandiliniz mübarek olsun hepinizin de.
Sağ olun efendim, teşekkür ederiz.
Yine vermiş olduğunuz bize ilgiden dolayı hepinize saygılar, sevgiler sunarım. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Evet, sizler de gördünüz, belediye ekipleri bu şekilde bir hizmette bulunuyor. Öncelikle şunu söyleyelim, Altındağ Belediyesi için bir çağrı numarası söyleyelim. 444 39 19 çağrı numarasını arayarak Altındağ Belediyesi içerisinde yer alan kişiler bu noktada bu hizmeti alabilirler. Ancak bununla birlikte diğer belediyeler için de bu hizmeti almak isteyenler belediyelerin çağrı birimlerini arayıp bu konuyu kendilerine iletmeliler. En önemli nokta, tekrar vurgulamak lazım. Belediye ekipleri bu noktada kendileri gelmiyor, çağrı üzerine evlere geliyor. Bu da aslında olası bir dolandırıcılığın önüne geçmek için çok önemli ve kişilerin tüm ihtiyaçlarını, ekmek de olsa, bir tane süt de olsa, daha yoğun bir alışveriş de olsa bunları alıyorlar. Yalnızca market alışverişi değil, aynı zamanda eczane yani ilaç alışverişlerinde yine belediye ekipleri 60 yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olanlar için, onların evden çıkmaması için yapıyor. Biz de sizlere kısaca TRT kameramanı Okan Akbut'la birlikte bu hizmeti gösterdik diyelim ve Türkiye'ye tekrar evde kal çağrısını yineleyerek sözü merkeze bırakalım.